O ne be? Büyücü şeysi gibi.
Bunlarla negatif enerjileri kıracağız.
Oldu olacak bir de tren garına gidelim. dokuz üç çeyrek peronundan hop büyücüler okuluna gideriz. Nereye be?
Ay kapının önüne dökeceğim bunları dedim ya.
Allah'ım Almila. Ne yapıyorsun acaba?
Negatif blokajları kaldırmak için kanal açıyorum. Kainatı, Şebnem'i ve kendimi korumaya alıyorum. Manyetik alanımızı güçlendirip iyi şansı kendimize çekiyorum. Her alanda bolluk ve bereketi kendimize çekiyoruz.
Tamam hadi çektim bitti hadi.
Hayır bitmedi daha.
Ya arkadaşım bak kimse kimseden ayrılmıyor. Kainatçım Can için mantı açıyor. Selim bana evlenme teklifi edecek.
Tamam işte. Biz ayrılıyoruz demek ki.
Yavrucuğum sen çocuktan köşe bucak kaçarsan ayrılırsınız tabii.
Beni yalnız bırakır mısınız lütfen? Daha bir sürü negatif enerjiyle savaşacağım ben burada. Geçmişe yönelik blokajlarımı kıracağım. Kendi çakralarımı dengeleyeceğim burada. Hadi hadi.
Ne yaptın? Kırdın mı negatifleri?
Elimden geleni yaptım vallahi.
Hmm.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun sevgilim?
İyiyim, sofrayı hazırlıyorum. Mantı da hazır, pişirmesi kaldı.
Aa öyle mi? Ellerine sağlık.
Kaçta gelirsin?
Kainat, ben akşam gelemeyeceğim.
Nasıl ya? Niye ki?
Bir arkadaşım ameliyat oldu.
Aa ciddi misin ya? Çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Ya yanında kalacak kimsesi yokmuş. Ben de onun yanındayım şimdi, hastanedeyiz.
Anlıyorum. Çok üzüldüm ya. Nasıl şimdi peki, iyi mi?
Vallahi bilmiyorum, daha çıkmadı.
Ben tanıyor muyum?
Yok, tanımıyorsun. Eskilerden, bizim okuldan.
Hmm. Hangi hastanedesiniz?
Şehir hastanesi.
Anladım, tamam. Bana haber verirsin o zaman.
Tamam bir tanem, öpüyorum seni.
Ben de öptüm. Çok geçmiş olsun tekrardan.
Ne olmuş, ne olmuş?
Ne diyor?
Ya bir arkadaşı ameliyata girecekmiş de onun yanındaymış.
Ay yazık. Ne ameliyatı?
Sormadım.
Ha öyle hop diye ameliyata mı almışlar yani? A- acil bir durummuş herhalde. Yani gerçek miymiş bu?
<laughs> Yok canım, daha neler.
Vallahi olabilir. Zaten sabahtan beri her şey ters gidiyor ki.
Yok. Can yapar mı öyle bir şey? Tanıyoruz Can'ı. Can yapmaz öyle bir şey. Zaten ameliyat demezdi öyle bir şey olsa. Başka bir şey sallardı.
Tabii canım, vardır bir bildiği yani. Neyse size doyum olmaz. Ben gideyim hazırlanayım malum. Bugün hayatımın teklifini alacağım.
Yok canım, falcıyla hiç alakası yoktur onun.
Yani ne alakası var bence de. Ee, ben evde yalnız mı kalacağım?
Ay güzel kızım. Ya bir gecede yalnız kalıver, ne olacak yani? Bak telefon çalarsa annemler evde yok de. Çok fazla da televizyon izleme, değil mi? Böyle tatlı tatlı otur. Ha?
Bak e, istersen mantı da yapabilirsin kendine. Sadece haşlaması kaldı.
Peki Özgür evi basarsa ne olacak?
Polisi ara.
Ya Şebnem dalga geçme.
Ay dalga geçmiyorum. Işığı kapat otur o zaman, evde yokmuşsun gibi davran. Ay müstakbel eşim geldi, ben çıkıyorum kızlar. Bay bay.
Ben bir saate dönerim. İstersen sen de benimle gel hastaneye.
Yok yok. Gelmeyeyim ben. Sen de dikkatli git. Eğer taksiyle falan gideceksen söyle şoföre çok hız yapmasın. Kırkla falan gitsin.
Tamam söylerim ben onu, merak etme sen.
Ee, kesin şahane bir yerdir değil mi?
Eh işte.
Yani Jet Set hep böyle kokteyllerini, düğünlerini, nişanlarını falan burada yapıyordur herhalde.
Bilmem.
<laughs> Ne demek bilmem ya, bilmem diyorsun de. Sen bilmeyeceksin de kim bilecek? Ama mekanı kapattırmışsındır. O kadarını akıl etmişsindir herhalde değil mi?
Niye ki?
Tamam tamam anladım. Bizden başka kimse olmayacak. Hadi gel gidelim. <laughs> Şaka yapıyorsun herhalde değil mi? Yani e, burası gerçek mekan değil. Şimdi bu barın oradan geçeceğiz. Hop böyle şımşıkır gerçek mekana gireceğiz değil mi?
Şebnem neden bahsediyorsun sen?
Var ya öyle barlar, bilmiyor musun? Hani böyle gidiyorsun, böyle kırık dökük bir yer gibi görünüyor. Ondan sonra seni bir kapıdan geçiriyorlar, içeri giriyorsun ama böyle şifresi var tabii. Ay şifreyi unutmadın değil mi? Eline falan yazsaydın keşke.
Şebnem, iyi misin sen? Ya sabahtan beri bir acayip davranıyorsun da.
İyiyim iyiyim. İyiyim ama gerçek mekana girersek eğer daha iyi olacağım.
Gerçek mekan diye bir şey yok Şebnem. Burası işte.
Nasıl yok?
Yani bayağı yok. Ne var? Yani bence gayet samimi bir ortam. Ayrıca ben çok sık gelirim buraya.
Ne hoş.
Ayrıca birlikte olduğumuz her yer güzel bence. Ya illa lüks restoranlara, barlara gitmemize gerek yok.
Tabii doğru söylüyorsun ya. Zaten sen bana sürpriz yapacaktın daha. Sürprizim var demiştin. Değil mi? Sürpriz olduğu için burası da gayet olabilir.
Ama biraz beklersen.
<laughs> Tamam bekliyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Ne alabiliriz?
Ee, bize iki tane beyaz şarap.
Beyaz şarap ama görünür ki onun içinden.
Nasıl?
Yok bir şey. Ay. Pasta olayına dönmesin de bu iş.
Evet. Teşekkürler.
Ben bir lavaboya kadar gidip geliyorum.
Tamam. Bu yani şimdi oldu mu ya? Hayret bir şey yok bir şey içinde. Ha bir de insan meyveli kokteyl falan söyler yani böyle bir gizemli olur. İçini bir kamışla karıştırırsın falan. Bu neymiş? E bu cam gibi. Her yeri görünüyor yani. Ben olsam böyle yapmazdım vallahi.
Sevgilim,
Selim?
benimle evlenip beni dünyanın en mutlu adamı yapar mısın?
Şuna bak kocaman.
Şebnem,
Beni ne hale getirdin sen?
İyi misin?
Melek yüzlü şeytan,
İyiyim tabii.
sana fena kapıldım ben.
Bir an bir dalmışsın da.
Melek yüzlü şeytan,
Ya. Yok öyle bir şey.
beni ne hale getirdin sen?
Ee, nerede benim sürprizim?
Biraz sabret. Heh.
Ay sahneye çıkacak demek.
Bu grubun adı Narda Afrika. Çok iyi çalıyorlar. Yani sen beğenirsin diye düşündüm.
Beğenirim. De.
Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Bu şarkıyı Selim ve Şebnem için çalıyoruz. Kendisi özel olarak istedi. Arkadaşlar.
Hayır yani. Madem dizlerin üstüne çöktün, sen devamını getirsene. Hayret bir şey. Orada beklenti yaratmışsın.
İyi de o beklentiyi sen kendin yarattın Şebocuğum ya.
Alakası yok.
Vallahi bence var yani.
Ben yok diyorsam yok kainat. Hayret bir şey. Teklif yok, bir şey yok. Kös kös döndük evimize ya.
İşte bunlar hep ayrılığa giden o yolun yapı taşları. Ya ayıp ya, ayıp bir kere. Senin karşında kim var? Senin muhatabın kim? Şebnem Gürsoy var senin karşında.
Yürü be Almila.
Ha eğer evlilik düşünmüyorsan hiç girmeyeceksin bu sevgililik ortamlarına o zaman canım.
Koçum benim ya.
Sen, sen gö- gönül mü eğlendiriyorsun bizim arkadaşımızla? Ha sen eğleniyor musun ya bizim arkadaşımızla?
Hiç. Ay gerizekalı.
Pislik!
Aptal.
Mal!
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun kızım?
Ay çok affedersiniz. Akif bütün gün benim kafamı karıştırdı. Hep ondan oldu bunlar. Çok pardon. Siz bana bakmayın, olur mu?
Hayır hayır sen en son mal demiştin, oradan devam et kardeşim.
Yok yok.
Ya ağzını açıp tek kelime bile etmedi eve gelene kadar. Öyle kös kös oturdu.
Ee, çok yüz veriyorsun. Bunların olması normal. Biraz ağırdan sat kendini. Şöyle geri çekil.
Özgür, başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi zaten. Sus abicim.
Ben ne yaptım ya?
Ben ne yaptım ya? Hiçbir şey yapmadın. Ya kadehin içinde yüzüğün ne işi var Özgür? Ben mi koydum onu oraya? Şebnem görmeden yüzüğü alacağım diye akla karayı seçtim.
Ne bileyim ben hoşunuza gider diye düşünmüştüm.
Ha çok hoşumuza gitti. Şu halimize bak. Ölüyoruz mutluluktan. Yok abi yok. Yok benim bir şekilde Şebnem'in gönlünü almam lazım ki evlilik meselesini unutsun.
Evet evet bir şekilde gönlünü al. Evlilik meselesini unutsun. Sen halledersin, takma.
Ya bir kere de bilmediğim bir şey söyle Özgür. Hadi ne yapıyorsan yap, acele et, yukarıda bekliyorum seni.
Ne bu şimdi? Gönlümü böyle mi alacaksın Selim?
Evet. Hepsini senin için hazırladım. Sana özel.
İyi de ben sıkıldım artık, sürekli yemek, sürekli kahvaltı.
Tamam, bu son olsun. Bundan sonrakine başka bir şey yaparız, olur mu?
İyi bakalım. Madem hazırladın yiyelim.
Buyurun küçük hanım.
Mersi.
Şebnem.
Hı.
Ben seni üzmek istemedim biliyorsun değil mi?
Üzülmedim ki.
Yapma şimdi.